Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün başlıktan anlayacağınız üzere çok güzel bir video olacak. Neden mi? Çünkü bu videoda 100 gen Prime Icon Beckham'ı artık sonunda alıyoruz. Beckham'ı almadan önce bizim şu an takımda bulunan Beckham'ı 100 gen yapmamız gerekiyor. 100 gen yapmak için benim Beckham XP'sine ihtiyacım var. Son iki görev kaldı. İki görevi sizlerle birlikte tamamlayacağız ve Beckham'ı 100 gen yaptıktan sonra Prime ikonu almak için 100 gen oyuncuyu takas edeceğiz. İlk olarak dilerseniz Beckham görevine bakalım. Hangi iki görevi yapmamız gerekiyor? İlk iki görevi videoya girmeden önce yaptım zaten. İlk 11'inde İkon Beckham'ın herhangi bir versiyonuyla gol at. Tam 25 gol atmam gerekiyordu. İkinci görev oyundaki herhangi bir bölümde tam 100 gol atmam gerekiyordu. Şu iki görevi tamamladım. Geriye iki tane görev kaldı. Antrenman oyuncuları. Antrenman oyuncuları için jeton harca. Son olarak son görev jeton 500.000 jeton harcamamız gerekiyor. Ben şu iki görevi aynı anda yapacağım. Peki nasıl olacak? İlk 11'e takımıma dokundum ve burada takımda biliyorsunuz defansta sağ bek mevkinde Zanetti bulunuyor. Zanetti'yi 91 gen yaptıktan sonra iki görevi de rahat bir şekilde tamamlayabilirim. Zanetti'yi geliştirmek için 90 gen sol bek Roberto Carlos kullanmayacağım. Antrenman XP'leri sayesinde Zanetti'yi hızlı bir şekilde 91 gen yapacağım. XP'leri ayarladım. Görüyorsunuz artı 1 gen 610.000 coins harcadıktan sonra artık Zanetti 91 gen olacak ve Beckham görevlerini tamamlamış olacağız. 610.000 coins harcıyorum. Karşınızda Zanetti 91 gen ve Beckham görevlerini tamamladık. Şimdi dilerseniz görevler bölümünde hemen Beckham XP'lerimizi alalım. 4 görevi de tamamladık. Sağ tarafta bulunan 25 Beckham XP'si ve 5 Beckham puanını tekrardan alıyoruz. İşte bu kadar. Artık benim Beckham XP'sine falan ihtiyacım yok. Rahat bir şekilde oyuncuyu 100 gen yapabiliriz. Şuradan çalıştır diyelim. XP'leri hemen şurada kullanıyorum. 1.800.000 coins harcıyorum. Artı 1 gen, yani karşınızda 100 gen efsane Beckham, hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki kullanmayacağız. Devam et diyelim ve şimdi Beckham etkinliğimize geldiğimiz zaman sağ tarafta şurada görüyorsunuz üst düzey ikon yükseltmesi, saygınlık, burada bir tane sebici görevimiz bulunuyor. Hemen görevi gör diyelim. Beckham'ı az önce 100 gen yaptık ve şurada sağ orta mevkiini hemen 100 yapalım. Arama diyelim. Karşınızda Beckham'ı görüyorsunuz zaten. Sürükle bırak dedikten sonra gönder butonuna şöyle bir dokunuyorum. Onayla diyelim. Karşınızda bir tane seçim puanı alacağız. Üst düzey ikon seçim puanımızı aldık ve beklenen an geldi. Buradan 100 gen Meo Prime Ikon Beckham'ı almak için seçim puanımı harcıyorum. Karşınızda paketimiz ve Prime Ikon Beckham hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir kart, mükemmel bir kart. Takımın ilk Prime ikonu 100 gen Meo Beckham oluyor. Hemen devam et diyelim. Takıma geri dönelim. Oyuncuyu takıma eklemenin zamanı geldi. Değiştir diyelim.
Prime ikon özellikleri sağ tarafta görüyorsunuz. Mükemmel ötesi oldu bu cidden. Prime ikon Beckham'la yapacaklarımız bununla bitmedi tabii ki. Hemen ikonu derece 5 yapalım. Oyuncu derece atladı ve şu an David Beckham 5 derece. Geri dönelim. Takımımız 113 gen 148 kimya. Takımda bakalım hangi oyuncularda derece yükseltme yapabiliriz. Van Dijk'ı bence hızlı bir şekilde hemen derece 5 yapalım. Ortak parçamız maalesef yetmeyecek. O yüzden Van Dijk'ı derece 3 yaptım şu an için. Defans hattında bulunan 3 oyuncuyu derece 3 yaptık ve maalesef benim şu an normal parçam bitti. O zaman avantajlar bölümünde hemen avantaj puanlarımızı harcamaya başlayalım. Biliyorsunuz yeni avantaj ödülleri geldi ve avantajlar bölümünde hemen Max Kimya ödüllerini almaya başlayalım. Buradan 100 puan harcıyorum. Max Kimya 8 ilk ödülümüz olacak. Tüm puanlarımı şuradan Max Kimya almak için harcamak istiyorum. Kimya benim için çok ama çok önemli. 690 avantaj puanım var şu an. Ö paketimiz geldi. Son paketlere doğru artık yaklaştık. Buradan 200 puan harcadım. Sanırsam sırada açacağımız paket 250 avantaj puanı değerinde olacak. Bakalım öyle mi? Bilgilere dokunalım. Aynen 250 avantaj puanı harcadık. Bir sonraki ödülü almak için tam 300 avantaj puanına ihtiyacımız var. Ama görmüş olduğunuz gibi benim maalesef 240 avantaj puanım var. Şimdi ilk 11 bölümüne dokunalım. Bakalım kaç kimya? Tam 113 gen ve 180 kimya takımımız muhteşem ötesi oldu. Gerçekten takımda şu an şöyle bakalım, 100 gen Prime ikon çok ama çok güzel yakıştı. 113 gen 180 kimya takımımız hayırlı uğurlu olsun. Normal parça falan biriktirdikten sonra takımda görmüş olduğunuz tüm oyuncuları derece 5 yapacağım tabii ki. Maalesef şu an bizler buz falan geliştiremiyoruz. O sebepten artık takımda hiçbir değişiklik yapamayacağız. Kimyamız gerçekten baya baya iyi oldu ve ben artık videomuzu burada bitiriyorum. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi 100 gen Prime Icon Beckham'ı aldık sonunda. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz en sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.